Önemli bir değerlendirme ama katılmadığım noktalar var burada. Şimdi önce Erdoğan'ı değerlendirelim.
Nasıl bir denge kurulacak orada sizce?
Önce Erdoğan'ı bir değerlendirelim. Bugün Erdoğan son derece sakin, kendince bir tevazu içerisinde davranıyor. Eleştirmiyor. Bakın Sayın Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyor, Sayın Özgür Özel'i eleştirmiyor, bizi eleştirmiyor, diğer partileri eleştirmiyor. Ki Erdoğan hayatını yüksek perdeden sert dilli eleştiriye endekslemiş bir siyasetçidir ve öfkenin bir hitabet sanatı olduğunu söyleyen bir insandır. Fakat Erdoğan son derece sakin, son derece uzlaşıcı, işte yumuşama diyor, normalleşme diyor. Bu aslında Erdoğan'ın bu tavrını yönlendiren, şekillendiren üslup CHP'nin geçen seçimlerde takındığı tavır değil, millet. Erdoğan milletten hiç ummadığı, hiç beklemediği bir tokat yedi. Bu ifadeyi bilerek söylüyorum çünkü Erdoğan'daki algısı bu. O sebeple Erdoğan özellikle ekonomideki sıkıntı, seçim sonuçları da arka arkaya geldiğinde ciddi anlamda paniklemiş durumda. Biraz çaresiz, biraz ne yapacağını bilmiyor. Hala o egosu ve özgüveni ön planda. Ben yapmadım, siz yaptınız diyor. Tevazu olacaksa siz gösterin diyor. Ben gösterir miyim? Ben bu ülkenin lideriyim, dünya lideriyim. Ben 15 tane uçakla uçarım, bilmem kaç bin tane korumayla gezerim. Öyle bir tevazu falan yok. Bu benim hakkım diyor. Ama tevazuyu siz göstereceksiniz diyor. Yatın bakayım iki kişi bir odada diyor. Ama Erdoğan burada hiçbir şekilde faturayı kendine kesmiyor. Kesmek de istemiyor. Egosundan kaynaklanan. Ama Erdoğan şunun da farkında. Ekonomi derin bir krizin arefesinde ve toplum bunu öngördü ve Ankara'daki siyaset yapıcılarından, Ankara'nın siyasetçilerinden daha proaktif davrandı toplum ve herkesten önce karar verdi. Erdoğan'a ders verdi. Şimdi Erdoğan eğer geçen seçimlerde benim gördüğümü o görmedi mi? Sahada benim yaşadığımı Erdoğan bilmiyor muydu? Yani benim gittiğim yerde herkes, özellikle emekliler, çarşıda, pazarda o kadar büyük bir öfke vardı ki çok belliydi Erdoğan'a toplumun büyük bir tepki göstereceği. Erdoğan bunun farkında değil miydi? Yanındaki insanlar söylemedi mi? Söyledi. Peki Erdoğan niye emeklilere para veremedi? Yoksa vermek ister. Hani bir ara Sayın Özgür Özel de olsa vermez miydi? Zaten verirdi falan diye.
Ha, o da eleştirildi mesela. Özgür Özel'in o ifadesi de eleştirildi.
Ben onu doğru bulmadım. Doğru bulmadım. Doğru bulmadım. Erdoğan çaresizlik içerisinde oyunu geniş alana ve geniş sahaya yaymak istiyor. Hala bir umut, Türkiye'ye bilmem ne kadar faizli sıcak para girsin ki ben şu dönemi geçireyim diyor. Onun için Mehmet Şimşek'i başına tac ediyor. O sebeple kimseyle bir çatışma içerisine girmek istemiyor. Erdoğan şu anda kendi koltuğuna hapsolmuş durumda. Ne yapacağını da bilmiyor açıkçası. Sadece zaman kazanmak istiyor. Ve bu zaman kazanma oyunu içerisinde de işte bizimle mesela geçtiğimiz günlerde geldiler. Çok sempatik, çok samimi ilişkiler vardı. O meclisteki grubuyla bizi ziyaret ettiler. Yani ben orada da şaşırdım.
Benim tanıdığım AKP'nin üslubunun dışında bir üslupla karşılaştık.
Ha.
Bunu gazetecilerin okuması mümkün değil. Ben vardım o toplantıda.
Bir nasıl tarif eder misiniz bize? Mesela nasıldı o?
Yani çok sıcak, çok sempatik, bizim yaptığımız işleri çok takdir eden, işte uzlaşıyla bu işi götürelim.
Önceden ne yapıyorlardı?
Memleket hepimizin, bakın ben önceki toplantılara katılmadım ama benim tanıdığım AK Parti o nobran tavrıyla ülkenin işte çeyrek asırdır sahibi, bundan sonraki gelecek bilmem kaç bin yılının da sahibi bir siyasi partinin işte temsilcileri olarak başka bir duruş olurdu. Benim tanıdığım AK Parti, ben ruhunu biliyorum AK Parti'nin, genetik kodlarını biliyorum. Ama bu okumadan çıkarttığım, bu tablodan çıkarttığım AKP bir gerginlik istemiyor. Erdoğan'ın refleks olarak eleştiri dürtüsü kendini zaman zaman yokluyor. Yokladığı zaman da dönüyor Sayın Kılıçdaroğlu'na. Sayın Kılıçdaroğlu senin muhatabın değil ki. Eleştireceksen İYİ Parti'yi eleştir, CHP'yi eleştir, kimi istiyorsan onu eleştir. Ama o eleştiri dürtüsünü öyle karşılıyor. Aman diyor Özgür Özel'le köprüleri atmayalım. Aman işte İYİ Parti ile diğerleriyle bir çatışma içerisine girmeyelim. Çünkü ekonomi krizde, dış dünyadan hiçbir destek alamıyor. Amerika'dan aradığını bulamadı, Avrupa'dan aradığını bulamadı. Programın ilerleyen dakikaları izin verirse bununla ilgili de söyleyecek çok sözüm var. Özetle Erdoğan köşeye sıkışmış durumda. Oyun kuramıyor ilk defa Erdoğan. Yani siyasi alanı yönetemiyor. Bakın bir cümle söyledi. Çok dikkatini çekmedi toplumun. Dedi ki başkalarının sizi siyaset alanına çekmelerine izin vermeyin dedi. Siyaseti siz belirleyin dedi. Çünkü Erdoğan istemiyor başkalarının siyasette ön plana çıkmasını ve kendisi de böyle yumuşak görüntüyle süreci götürmek ve gelirse eğer yurt dışından biraz parayla işi toparlayacağını ümit ediyor. O sebeple tabii burada şimdi Sayın Özgür Özel'e döneceğim. Bu bir siyasi tercihtir. Benim eleştiri hakkım yok. Dilediği gibi siyaset yapar, dilediği tavrı ortaya koyar ve bunun sonucu kendisini ve partiyi bağlar. Ama Sayın Erdoğan'ı çok iyi tanımadığını görüyorum. Sayın Erdoğan'ın oyun kurgusunu çok iyi okumadığını görüyorum. Ve Sayın Özgür Özel'in toplumun kendisine vermiş olduğu inanılmaz gücün, o inanılmaz sorumluluğun ve umudun çok da farkında olmadığını değerlendiriyorum. Halbuki Erdoğan'ı tanıyan biri olarak söylüyorum. Sayın Özgür Özel biraz daha farklı bir siyaset etme modelini tercih etmiş olsa Erdoğan'ın dengesi de bozulur. Şu anda oyun alanı Erdoğan'ın istediği gibi devam ediyor.
Ama ne kadar var bilmiyorum ama bir iki dakika. Ama bir şey söyleyeceğim şu son değerlendirmeniz üzerine. Mesela İpek Özbey'e verdiği röportajda diyor ki özgüveni olmayan siyasete çok karşıyım İpek Hanım diyor. İpek de soruyor özgüveni eksikten kastınız nedir diye. Şöyle cevap veriyor. Diyor ki yani bizi kandırırlar siyasetine. Bu nasıl bir özgüvensizlik? Kendine ait planı olmayan başkasının planının parçası olur. Görüşmemek, ne yapacağı baştan belli olmak kadar riskli bir şey yok diye devam ediyor. Şuradan dolayı bunu hatırlattım. Dediniz ya, tanımadığını düşünüyorum Erdoğan'ı.
Şimdi bakın özgüven meselesi ayrı.
Dolayısıyla hani şey mi yapacak, yanlış mı yönlendirileceğini düşünüyorsunuz?
Ben Sayın Özgür Özel'in Sayın Özgür Özel'in özgüveni olmadığını söylemiyorum. Bir liderde bundan daha öte bir destek ve özgüven olabilir mi? Yani %40'a yakın destek vermiş toplum.
Ama Erdoğan'ı tanımıyor derken tuzağa mı düşecek demek istiyorsunuz?
Ha, şimdi oraya geleceğim. Tuzak deyince akla işte büyük bir oyun geliyor. Bu oyunun içerisinde bir alan var. O alanda tuzağa düşecek Sayın Özgür Özel ve işte büyük bir hata yapacak. Aslında böyle bir tuzak yok. Erdoğan'ın kafasında bir plan var. O planda muhalefet olabildiği gibi edilgen olsun, siyasi alanı domine etmesin, kendi oluşturduğu alanı içerisine Erdoğan'ı hapsetmesin, Erdoğan zaman kazansın. Zaten Erdoğan'ın kafasındaki yavaş yavaş hayata geçiyor. Yani en önemli yer Rize. Erdoğan için tarihi önemi olan bir yer. Çay fiyatı 17 lira açıklanmış. Çay üreticisi kan ağlıyor. Türkiye'de her gün 250 milyon bardak çay içiliyor. Türk çiftçisi perişan. Dünyanın en büyük 4 çay üreticisinden bir tanesi Türkiye ve Çaykur zarar ediyor. Böyle bir yerde siz Erdoğan'ı eleştirmeyeceksiniz de kimi eleştireceksiniz? Dolayısıyla Erdoğan'ın aslında amacı bu. Muhalefet sessiz sakin kalsın, sesini çıkartmasın. Anlaşıyoruz, uzlaşıyoruz, ben de zaman kazanayım. Beni sert bir şekilde eleştirmesin. Ben de buradan zaten birkaç yumruk yedim. Sendeliyorum şu anda. Ringte büyük ölçüde darbe aldım. Bir nefes alayım. Onlar da kendi kulvarında biraz beklesinler, kendi köşesinde beklesinler. Ben de kendime geleyim. Erdoğan'ın oyunu budur. Ha CHP eğer Sayın Özgür Özel bu tarzını değiştirsin, daha aktif, proaktif bir muhalefet yapmaya başlasın. Bu uzlaşı, işte yumuşama vesaire bunların hepsini bir kenara bıraksın. Erdoğan'ın bütün dengesi bozulur.
Öyle mi olur Emin Şirin?
Şimdi ben genel olarak müzakere ve mücadele konusunu gayet makul görüyorum. İnsanlar müzakere de etmeliler, konuşmaları lazım. Yani Hamas'tan İsrail bile bir türlü müzakere.
Ben altına imzamı atıyorum. Ben de bu kadar net ve kesin konuşuyorum. AKP iktidarı sürdüğü müddetçe bu ülkeye hiçbir şekilde bir ekonomik refah gelmeyecek. Güvenlik eskisi gibi olmayacak. Çok net söylüyorum. Şimdi şöyle bir hata yapıyoruz biz. Ekonomi niye bozuldu? İşte nas politikası diyoruz, irrasyonel politikalar diyoruz. Birçok şeyi tartışıyoruz. Bunların hepsi doğru. Kesinlikle doğru. Fakat asıl üzerine durması gereken konu şu. Bu ülkenin bugün ağır bir kriz yaşamasının temel sebebi bunlar var ama asıl problem rant ekonomisidir, talan ekonomisidir ve yolsuzluk ekonomisidir. Çok net. 140 milyar dolar borçla aldığınız ülkeyi bugün 500 milyar dolara getirmişsiniz. Trilyon dolar vergi toplamışsınız, nereye gittiği belli değil. Cumhuriyet tarihi boyunca yapılmış bütün işletmeleri, bütün kazanımları haraç mezat yandaşlarınıza peşkeş çekmişsiniz. Onları zengin etmişsiniz. Hesap sormaya kalktığımız zaman denetleyemezsiniz deyip Sayıştay denetiminin dışına çıkartmışsınız. Elde avuçta bir şey kalmamış. Ve daha da önemlisi, daha da vahimi, gelecek garantili projelerle bu ülkenin istikbalini ipotek altına almışsınız. Şimdi ne yaptı Erdoğan? Hastane yaptım dedi, efendim yol yaptım, köprü yaptım dedi. Bütün bunları inanılmaz bir borçla yaptı. Şu anda gırtlağımıza kadar borca batmış durumdayız. Az önce istatistikleri verdiğinizde Dövizin %65, enflasyonun ise özür dilerim, faizin ise %170 civarında arttığını söylediniz.
Evet.
Bakın çok net bir politika bu. Zaten Emin Bey'in söylediği yurt dışından sıcak paranın, tefecilerden alınacak yüksek faizli paranın aslında izahını da son derece yapıyor gösterge. Küçücük bir örnek vereceğim. Mehmet Şimşek bugün İngiltere'ye gitse, oradan geliyor ya, Lloyd Bank'a gitse, dese ki bana 1 milyon pound para verin, kredi verin. O parayı da alsa. 1 milyon pound'a Mehmet Şimşek 3 ay boyunca 15 bin pound faiz ödeyecek. Hepsinin hesaplarını çıkarttım bugün, çalıştım. Bankacılarla görüştüm, buradan oradan rakamlarını çıkarttım. 15 bin pound şey ödeyecek, faiz ödeyecek. Bu parayı aldı, Türkiye'ye geldi. Bozdurdu, 41 milyon lira para alacak. 3 ay faize yatırdı. Sadece 3 ay. Alacağı faiz 5,5 milyon civarında para. Bu parayı da ekledi. Tekrar döviz aldı diyelim, pound aldı. 1 milyon 130 bin pound para alacak Mehmet Şimşek. Götürdü bunu İngiltere'ye tekrar. 15 bin pound'unu geri verdi. 115 bin pound cebine koyacak. Bakın kurdukları düzen bu. Kurdukları düzen bu.
Sahip olmadığınız bir parayla yapıyorsunuz bunu arkadaşlar.
Aynen, aynen, evet.
Sahip olmadığınız bir parayla yapıyorsunuz bunu. Ve kurdukları düzen bu. Ama buna mahkum Tayyip Erdoğan bir döviz krizi yaşatmamak için buna mahkum ve inanılmaz bir türbülansın içerisine giriyor Türkiye. Ve Türkiye'deki enflasyonun temel sebebi Avrupa'da daha önceden yaşanmış orta derecede enflasyonda olduğu gibi tüketim enflasyonu falan değil. Bizde maliyet enflasyonu var. Yanlış söylüyorsam lütfen düzeltin.
Tabii tabii.
İçtiğimiz sütün Senem Hanım %70'i ithal. Şimdi nasıl sütü ithal mi ediyoruz? Hayır. Ama yemin %70'i ithal. Et geçen yıl, tabii mazot diğer girdi maliyetleri.
Mazot.
Geçen yıl bu ülkede 1 milyon süt hayvanı kesime gitti. Kesime gittiği için de et üretimi olmadı. Şu anda harıl harıl Brezilya'dan, Uruguay'dan anguslar geliyor ülkeye. Korkunç bir şey. Ve bütün bunlardan bir taraftan Türk çiftçisini tüketiyor, öldürüyor, bitiriyor, yok ediyor. Bir taraftan yandaşlarını zengin ediyor. Bir taraftan 6 dolara ithal etmiş olduğu eti millete 20 dolara yediriyor. Bu sistemin devam etmesi mümkün değil. İşte akşamdan beri çayı konuşuyoruz. Bakın bu ülkede önce tütünü bitirdiler. Ardından pancarı bitirdiler. Şimdi de çayı tüketiyorlar. Bir süre sonra konuşmamızın başında söyledim. Vakit olsa uzun uzun anlatmak isterim. Buğdayda Türkiye'yi bekleyen rezaleti ve korkunç krizi anlatmak isterim.
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Vaktim varsa çok özet söyleyeyim. Çok kısa bir şekilde.
Çok özet.
Bakın geçen sene seçim zamanı un fiyatları yükselmesin diye yurt dışından bol miktarda buğday ithal ettiler. İnanılmaz buğday ithal ettiler Rusya'dan, Ukrayna'dan. Aldılar bunları Toprak Mahsulleri Ofisi'nin silolarında biriktirdiler.
Ve 4500 liradan ya da 4,5 liradan kilosu un fabrikalarına buğday verdiler. Halbuki 7 liradan ithal ettiler bunu. Un fabrikalarına 4,5 liradan verdiler. Aradaki farkı siz ben sübvanse ettik yine. TMO'nun görev zararı olarak yazıldı. Milyarlarca zarar etti TMO. Niye? Seçim zamanı aman ekmek 4 lira olsun 4,5 olsun da sandıktan bize aleyhimize bir şey çıkmasın diye.
Hayvancılıkta da oldu.
Elbette.
Aynen, aynen.
Bulgaristan ve Macaristan'daki üreticilere kaynak aktardık.
Tabii.
Evet.
Ondan sonra ne yaptılar? Bu arada TMO'nun ofisleri doldu. Siloları doldu. Türk tarım buğday üreticisi Haziran 15'te başladı hasata. Ürettiler. TMO bunları satın almıyor. Bandırma'da, Balıkesir'de kıyameti koparttı. Niye satın almıyorsunuz diye. Ondan sonra ne yaptılar? Bunları topladılar, götürüp arazilere döktüler. Belgeledim, sizin Sözcü'nün gazetesinde manşet oldu bu. On binlerce ton Bandırma'da buğdayı naylonun altına gömdüler, hala orada.
Fotoğraflarla.
Mecliste isyan ettim. Dedim ki Tarım Bakanlığı yetkilileri gelin o buğdayı beraber açalım. Çünkü küflendi. Şu anda TMO'nun ofislerinde, silolarında 6 milyon ton buğday var.
Küflendi tabii.
Harıl harıl bu buğdayları sağa sola dökmeye, dağıtmaya çalışıyorlar. Fotoğrafları geldi, belgeleri geldi. Buğdayın %20'si 30'u böceklenmiş, şu anda kullanacak durumda değil. Bakın ülkedeki ihaneti. Sadece ve sadece seçim zamanı ucuz ekmek satılsın diye. Diyorlar ya Erdoğan'a seçim sihirbazı diye. Bunu düşündükten sonra sihirbaz da olursunuz, mandrake de olursunuz. Seçim sihirbazı diyorlar. Ondan sonra sizin benim cebimden bu para çıkıyor. Her baktığı yerde bir sonraki seçimi kazanmak için bir enstrüman gören ve rant gören, talan gören bir anlayış var. Şimdi geçtiğimiz günlerde biz parlamentoya bir araştırma önergesi verdik. Dedik ki şu anda Türkiye'de 40 milyona yakın araç var. Bunların muayene istasyonlarının denetimiyle ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Bunu araştıralım. AKP'nin ve MHP'nin elleriyle reddedildi. Bakın size tarihi bir şey vereceğim. Belki bunun ilk kısmını siz hatırlarsınız. 2007 yılında o zaman siyasette çok aktiftiniz Emin Bey. 2007 yılında Türkiye'de bir ihale yapıldı. Dediler ki bütün bu araç muayene istasyonlarını bir şirkete verelim. Bir şirkete verildi. Şirketin ortaklıkları var. Şirket bunu alt gruplara da ayırdı. AKP'li yandaşlara peşkeş çekti. Kimler olduğunu da biliyorum, burada telaffuz etmeyeceğim. Kaç liraya verdi biliyor musunuz? 512 milyon dolara verdi. 20 yıllık ihale, bir yıllık değil. 20 yıllık ihale 512 milyon dolara verdi. Adam 17-18 yıldan beri harıl harıl akıl almaz paralar kazanıyor. Sıkı durun. 2023 yılı. 2023 yılında muayene istasyonlarında şu anda Türkiye'de 38 milyon araç var. Bunların hepsinin yaklaşık 2200 lira falan civarında muayene parası ödediklerini hesap ederseniz akıl almaz bir para, 2,2 milyar dolar bir yılda kazandıkları para. Siz 20 yıllığına bunu 512 milyon dolara vermişsiniz.
Sadece muayene mi? Birçok şey, ihaleleri de veriyorlar aynı şirkete.
Akıl almaz işler yapıyorlar. Bakın şimdi Sayın Erdoğan dünya lideri ya, çatır çatır anti kapitalist manifestolar yayınlıyor. Dünyada eşitsizlik varmış, adaletsizlik varmış. Ya bu ülkede %1'lik zengin kesim bu ülkenin %40'lık sermayesine hükmediyor. Sen dön kendi ülkene bir bak. Şimdi işte peşin vergiyle vesaireyle vatandaştan vergi toplayacak. Bakın beşli çeteye AKP iktidarı döneminde verilmiş olan ihale 240 milyar dolar, bir daha söylüyorum. 5 tane iş adamına verilmiş olan ihale 240 milyar dolar.